Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca, hangi şehirden izlediğinizi yorumlarda belirtin. Sarı lacivertli renklerin sevdalıları, ekran başına. Fenerbahçe'den yankı uyandıracak, nabızları yükseltecek dev transfer savaşı ve gündemde fırtına etkisi yaratan gelişmelerle dopdolu bir yayın başlıyor. Taraftarımızın ağzından düşmeyen o hayaller gerçeğe dönüşüyor. Uzun zamandır beklenen yıldız isimler, çubukluyu sırtlamaya hazırlanıyor. Bu sezonun sloganı belli. Fenerbahçe için yeniden zafer zamanı. İlk bomba. Transfer gündeminin en sıcak başlığı, Şikrinyar ve Asensio dosyası artık kapanıyor. Yönetim, aylar süren pazarlıkların ardından rakiplerini geride bırakıp iki dünya yıldızını renklerimize bağladı. İstanbul'a inmeye hazır olan uçaklar, şu an havada süzülüyor. Taraftarların görmeyi dört gözle beklediği Şikrinyar ve Asensio çok yakın zamanda Samandıra çimlerinde omuz omuza şampiyonluk için ter dökecek. Artık son pürüzler de aşıldı. İmzalar için geri sayım başladı. Gözünüz formaya, kulağınız stadda yükselen tezahüratta olsun. Ama durun, heyecan burada bitmiyor. Orta sahanın maestrosu, A milli takımımızın bayrağını gururla dalgalandıran Hakan Çalhanoğlu için de tarihi anlar yaşanıyor. Galatasaray'ın transferde başka sulara yelken açmasıyla Hakan için devreye Fenerbahçe Başkanı Ali Koç girdi. Başkan, bizzat yaptığı görüşmede Hakan'dan pozitif yanıt aldı. Şimdi ise gözler Inter'deki bonservis pazarlığında. otuz milyon euroluk etiketiyle Suudi Arabistan'dan da talipleri olan Hakan, gönlüyle sarı lacivertlileri işaret etti. Fenerbahçe, Türk futboluna damga vuracak bir hamle için tüm şartlarını zorluyor. Hakan'ın ailesiyle birlikte artık resmi süreci İtalya'dan takip ettiği, Samandıra yollarının her an açık olduğu bildiriliyor. Ve sıradaki başlık, geleceğin yıldızlarına yatırım. Fenerbahçe altyapısı ve gençleşme politikasıyla yine fark yaratıyor. Devin Özek'in önderliğindeki Skatin ekibi Almanya'dan yetenekli sol bek Berkay Karaca'nın peşinde. Schalke altyapısının gözbebeği, kontratı bitince Avrupa'nın devlerinin radarına girdi. Ama Fenerbahçe devreye girerek transferde ciddi mesafe kat etti. Devin Özek'in transferi bizzat noktalamak için harekete geçtiği, bu genç yeteneğin Fenerbahçe için potansiyel bir yıldız adayı olduğu vurgulanıyor. Peki ya ofans hattı? Marco Asensio ile anlaşma büyük oranda tamamlandı. İspanya'nın altın çocuklarından Real Madrid kariyerine altın harflerle bir dönem yazmış bu yıldız artık Kadıköy'de estetik futboluyla rüzgarlar estirecek. Hücumdaki tecrübe yükünü üstlenecek Asensio'nun imzası, statta tribünleri ateşleyecek. Sarı Kanarya'nın bir diğer hedefi ise geleceğe yatırım niteliğindeki Fransa'dan Mamadou Diagne. Stade Reims'in on dokuz yaşındaki kanat oyuncusu hem sol hem sağ kanatta şimşek gibi esiyor. Hızı ve driplingleriyle rakip savunmalara kabus oluyor. iki bin yirmi üçte Lig bir E damgasını vuran genç futbolcu, Fransa U yirmi milli formasını da başarıyla taşıdı.
otuz beş maçta üç gol, iki asistle parladı. Şimdi Fenerbahçe yönetimi onun için masaya sekiz milyon euroları koymaya hazır. Monaco ve Club Brugge gibi devlerle yarışta öne çıkan takım Sarı Lacivertliler. Mourinho'nun planında genç yıldız sol kanat ya da ikinci forvet olarak parlayacak. Şampiyonlar Ligi hayali kuran Diagne ise Kadıköy atmosferine sıcak bakıyor. Transferlerle nabızlar hızlanırken takımın revizyonu da aralıksız devam ediyor. Bir tarafta yeni gelecek isimler, diğer yanda Fenerbahçe formasıyla veda etmeye hazırlananlar. Diego Carlos, büyük umutlarla transfer edilmiş ama sakatlıklar yüzünden tam isteneni verememişti. Şimdi İngiltere'nin Championship devleri Leeds United ve Burnley kıskacında. Brezilyalı stoper için bonservis pazarlıkları sürerken, tek hedef, zarar etmeden bu sayfayı kapatmak. Ve işte, takımın beyni Jose Mourinho'dan çarpıcı bir açıklama. Portekiz gençlerini Türkiye'ye getirmenin zorluğundan bahseden efsane teknik adam, Türkiye çok daha büyük hayalleri olan gençler için ilk tercih olmayabilir. Ama benim için Fenerbahçe yeni bir meydan okuma ve burada büyük hedeflerimiz var, diyerek camiayı yeniden motive ediyor. Kısacası, Fenerbahçe'de her anlamda yenilik rüzgarı esiyor. Yeni transferleriyle şampiyonluğu hedefleyen Kanarya, altyapısından en parlak gençlere, dünyaca ünlü yıldızlarından tecrübeli teknik direktörüne kadar sahada ve transferde fırtına gibi esiyor. Taraftar için artık tek bir görev kaldı. Tribünleri yeniden bayram yerine çevirmek. Çünkü bu sezon Fenerbahçe geliyor. Herkes hazır olsun. Detayların, sürprizlerin ve büyük imzaların adresi, çubuklu arma için çarpan kalplerin sesi olmaya devam edeceğiz. Şampiyonluğun kokusu Kadıköy sokaklarında heyecan tavan yapıyor. Tüm transfer haberleri, özel içerikler ve kulüpte yaşanan en sıcak gelişmeler için kanalımızı takipte kalın, Sarı lacivertli zaferin bir parçası olun. Fenerbahçe sevgisiyle dolu günler diliyoruz. Yaşa Fenerbahçe! Leeds United, Championship'te Premier Lig'e yükselmek için adeta kılıç kuşanmış bir şekilde rotasını güçlendirmeye çevirmiş durumda. Takımın savunmasına tecrübe ve liderlik katacak bir isim arayışında Diego Carlos'u listenin başına yazdıkları konuşuluyor. Burnley'in, hatta Sunderland'ın da devrede olduğu, bu kulüplerin de transfer masasına oturduğu biliniyor. Fakat Fenerbahçe yönetimi, Diego Carlos için sıradan bir kiralık teklife kesinlikle kapılarını kapatmış durumda. Ancak bonservis şartı eklenirse masaya otururuz, diyerek transferde her zamanki gibi akılcı ve güçlü duruşunu gösteriyor. Leeds United'ın kısa süre içinde oluşturacağı resmi teklifin tüm detayları, Diego Carlos'un yeni rotasını netleştirecek, Fenerbahçe camiası ise gelecek haberleri nefesini tutup takip ediyor. Sarı lacivertli cephenin gündemi ise yalnızca savunma hattıyla sınırlı değil. Kanaryaların yerli yıldızı, milli kanat oyuncusu İrfan Can Kahveci'nin geleceği Fenerbahçe taraftarları arasında en çok konuşulan başlıklardan biri olmuş durumda.
Geçtiğimiz sezon Jose Mourinho yönetiminde zaman zaman forma şansı bulmakta güçlük çeken İrfan Can, sezonun ikinci yarısında süre bulamamasıyla dedikoduları iyice körükledi. Özellikle devre arasında adı sürekli ayrılık iddialarına karışan, ancak sarı lacivertli formadan kolay kolay vazgeçmeyen İrfan Can, yirmi beş resmi maçta attığı üç gol, yaptığı dört asistle önemli katkı sağladı. Fakat sürekli oynayamadığı için gözler bir türlü ona odaklanamadı. Mourinho'nun zaman zaman dörtlü, kimi zaman üçlü savunma sistemlerinde kendi istediği istikrarı sergileyemeyen İrfan Can için Süper Lig'in iki ezeli rakibi Beşiktaş ve Trabzonspor pusuda beklemeye başladı. Özellikle Beşiktaş, İrfan Can'ın daha fazla süre arayışını kendi avantajına çevirmek istiyor ve bu doğrultuda yönetim nabız yokluyor. Fakat Fransa'dan gelen haberler adeta gündemi sarsacak cinsten. Lig birin köklü kulüplerinden Rennes, İrfan Can'ı iki bin yirmi ikiden beri adım adım takip ediyor ve bu transfer döneminde masaya oturmak için hazırlıklarını tüm hızıyla sürdürüyor. Eğer İrfan Can, Fenerbahçe'den ayrılmaya karar verirse ilk resmi adımı atacak olan taraf Rennes olacak gibi görünüyor. Fenerbahçe, Yıldız ismi iki bin yirmi birde yedi milyon euro gibi ciddi bir rakam karşılığında Medipol Başakşehir'den kadroya katmıştı. Üstelik oyuncunun sözleşmesi iki bin yirmi sekiz yazına kadar devam ediyor. Yönetim, böylesine değerli bir oyuncudan en az on iki milyon euroluk bir bonservis beklentisi içinde ve Rennes'in şu ana kadar kulağa gelen sekiz milyon euro o bonuslar formülünü henüz yeterli bulmuyor. İrfan Can'a halihazırda yıllık iki virgül beş milyon euro maaş ödeyen Sarı Kanarya, bu transferden gelecek parayla yeni ve genç kanat oyuncularına yatırıma hazırlanıyor. İşin bir diğer stratejik boyutu ise yerli oyuncu kuralına dayanıyor. T F F'nin sekiz artı üç yabancı sınırlaması nedeniyle Fenerbahçe yerli yıldızları elinde tutmanın yolunu ararken, Mourinho'nun da İrfan Can'dan tamamen vazgeçmeye niyeti yok. Özellikle Portekiz'deki hazırlık kampında oyuncunun performansından oldukça memnun kalan deneyimli teknik adam, yeni sezonda dört iki üç bir veya üç beş iki sistemlerinde İrfan Can'ı sağ kanatta ya da on numara mevkisinde değerlendirme planlarını devreye sokacak. Başkanlık seçimiyle birlikte yenilenen heyecan, Mourinho'nun getirdiği yepyeni vizyon ve İrfan Can gibi milli yıldızların varlığıyla Sarı Kanarya, şampiyonluk yolunda gücüne güç katmaya hazırlanıyor. Ancak oyuncunun düzenli forma giyme arzusu ile Rennes'in ciddi maaş teklifi iddiaları, sarı lacivertli tribünlerde tedirgin bir bekleyiş yaşanmasına sebep oluyor. Fenerbahçe yönetimi şimdilik topu İrfan Can'ın ve Fransız ekibinin sahasına bırakmış durumda. Yaz kampı ve hazırlık maçlarının sonrasında verilecek rapor, Mourinho'nun kesin kararları ve Rennes'in teklifi, milli yıldızımızın kaderini çizecek. Sarı Kanarya'da her transfer dönemi bir destan olur.
Her ayrılık potansiyel bir efsaneye, her geliş ise yeni bir umuda dönüşür. Taraftar, yeni sezonun startını dört gözle beklerken, Kadıköy'de meşale yakacak, tezahüratlarda ismini haykıracak, yeni yıldızların ve efsanelerin omuz omuza verdiği o unutulmaz mücadeleleri sabırsızlıkla bekleyecek. Fenerbahçe arması için koşacak, savaşacak, her topun üzerine birlikte yüklenilecek. Bu sezon bir başka olacak, çünkü Fenerbahçe taraftarı geçmişten alışık olduğu o mücadele ruhunu, Mourinho'nun karizması, yeni transferlerin heyecanı ve İrfan Can gibi yıldızların potansiyel patlamasıyla birlikte tekrar yaşayacak. Umut, gurur ve Fenerbahçe aşkı Kadıköy semalarında yankılanmaya devam edecek. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Ayrıca, hangi şehir